Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen, gene Halis abinin sesini duydunuz. Bugün Hunger Games'in 3. bölümünü oynayacağız.
Merhabalar arkadaşlar.
Lan ana.
Kaç.
Bana biri bir tarıt atmış.
Ortada iyi.
Bir daha atamam böyle tarıt.
Abi.
Abi sen bir yoksun.
Oyunu çöke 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 oynuyorum ve öldüm.
Oo.
Abi oyun çöküyor vallahi.
Ben devam ediyorum.
Tamam, sen devam et.
Neyse, like atarsanız çok mutlu oluyoruz. Biliyorsunuz.
Ha. Hayatımda ilk defa böyle noobça öldüm. Ama her şeyimiz
Oo, taş kılıç ve demir balta.
hiç ölürsün. Amin.
Tövbe de lan.
Tövbe.
Tövbe dedi adam ya.
Oğlum render 14 olmuş lan.
Sen biraz sesini açsan çok mutlu olacağım.
İyi mi böyle?
Şimdi kulağımızı sağır etme de.
Vaa.
Neyse. Bir konudan mı bahsetsem tek başıma sarmaz şimdi. Oo, double chest buldum.
Sen bahset, ben gelirim şey yanına, öyle bir şey yaparız yani, bilmiyorum.
Oo, cici.
Alperen GG ne demek? Ha, GG.
Pro. Öyle bir şey işte.
GG demek good game demek. Anladın?
Good game.
Yani güzel oyun. Sen niye burada GG dedin?
Sen dediğin için. Ben şimdi dur, beynim dondu benim.
Ben kimim lan?
Nereye geldim la ben? Ben ne yapıyorum?
Şu an ben öylesine geziyorum.
<laughs> Şu an senin sesin duyulmuyor. Bak bağıracak.
Niye? Bağıracaktım, kendimi zor tuttum.
<laughs> Videoda olmasaydık zaten bağıracaktı da.
<laughs> Kesin. Ya da bilgisayar kasmasa şu an seninle beraber oynuyordum ben de.
Korktu.
Bilgisayar kasıyor.
Yapacak bir şey yok. Yani Allah'tan geliyor bu kasma.
Yani bilgisayar render atarsam videoyu tabi kasar. Şurada domuzlar var.
Renderlarken Minecraft oynuyor ya.
Ne?
Render yaparken Minecraft oynuyor. Yani sen de
Yani
Minecraft'ı ciddiye alacaklar.
olabilir yani. Anla yani.
Kimse kimsenin Minecraft'ına yakışamaz.
İşte adam var burada, adam var. Sana doğru adam geliyor.
Lan kılıcı attım la.
Bak.
<laughs> Neyse.
Taş kılıcını aldım. O kapış kapış kapış.
Lan kastı. Oyun acayip kasıyor şu an. Ha.
Oo, Pro Alperen. Pro Alp.
Zaten proydum. Ben her zaman proyum.
Alperen benim kanal linkimi aşağıya koy. Tamam mı?
Ben sana bir şey koyacağım. Neyse.
Sus lan.
Adam göster bana.
B.
Altın elma yesem mi?
Ne?
Belki bir adam karşıma çıkar diye altın elma yesem mi?
Anlamıyorum ki. Ha altın yok yeme.
Bir tane daha var ama.
Aa adam var. Şu eve girdi.
Şey yiyeyim mi?
Başka eve girdi.
Yiyeyim mi altın elmayı?
Yok yok. Bir şey yok gibi duruyor. Steve.
Nerede lan?
Noob'tur. Sen neredesin?
Burada mı?
Bir dakika. Göremiyorum ki şu an onu kas. Dur. Ben senin yanına gideyim.
Gel benim yanıma.
Oo sen aa yok lan. Bura nere lan?
Aa adam gördüm gördüm gördüm. Tamam. Hop.
Değil lan.
Ana. Bir tane stick, bir tane kılıçtı sıçtık.
Ha arkasında.
Ana ana.
Tım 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 tım.
Ne diyorsun lan?
Öyle diyordun ya. Alperen
Ben öyle demedim. Ama ben öyle demedim ki.
öyle dedi. Bir videonda öyle demiştin ama.
Oo adamı öldürdüm bir tane.
Uf. Alp Pro.
Proyum. Artık proyum. Oo cici.
Onda mı aldın? Onda mı aldın? Öldün mü aldın mı lan?
İkisini de aldım.
Uf, Alp Pro Gaming'tir.
XXX Alperen Pro XXX Gamer XX.
Tamam sus.
İkili team kesmek keyif. Bu videoyu koyacağım.
XX Macro Cave.
Ulan bende makro var mı şimdi yani?
Yok. Ha doğru sende yok. Bende de yok. Şey, dürbün buldum evden.
Hı.
Dışarıya bakıyorum çok güzel oluyor.
Bizi görebiliyor mu bizim binayı?
Yok yok daha tamam.
Bir ara senin de oraya geleceğim de hadi hayırlısı, ne zaman geleceğim artık.
Ne? Satılık daire.
<laughs> Satılık daire. Atla aşağı.
Özür öyle yazıyor. Ne yazıyor? Dur, telefon numarasını vereyim mi arayın.
Sesin hiç gelmiyor. Ben duyabiliyorum tek. Şarkı ekleyeceğim için de kimse duyamayacak. Ama eklemeyeceğim. Aa, adam geliyor.
Şimdi nasıl geliyor?
Dım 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 dım.
Şimdi nasıl?
Güzel.
İyi.
15 liralık mikrofondan mum çıktı Allah aşkına. Şunu yiysem mi lan?
Evet.
Yemeyeceğim. Emişim ama.
Bak diyor ki sahibinden satılık çift banyoluk
<laughs> Sessiz tamam sessiz.
çift asansörlü full yapılı ultra lüks daireler. Heh.
Arkadaşlar şimdi biz de onlara yardım amaçlı diyelim. Almak isteyenler sıfır. <laughs> O adam alıyorum adam. Aldım be.
Oğlum karşıya lan.
3 tane adam aldım la, proyum artık.
Artık Alperen Hunger Games Pro'su.
Hunger Games, Hunger Games. Ben bir Hunger Games. Ben bir Hunger Games.
Bana bak. Abi şey bir tane oraya çamaşırlarını at. <coughs>
Tamam yeter. Fazla daha abartmayalım. <laughs>
Şu an mikrofonu göz altına koydum.
Adam resmen adam oraya çamaşırlarını asmış dedi ya. Ulan ben adamın yerinde olsam utanırdım.
Bakayım bakayım. Ulan HD gösteriyor. <laughs> Okula gideceğim. Uzağa fazla göremiyorum ben.
Adam bulmam, bul bana. Bul bana adam, adam bana bul.
Ulan eve hiç kimse oturmamış lan.
Bul adam bana. Adam Allah bismillah.
Facebook'tan bildirim geldi lan. Biz buraya kadar.
Hala geliyor. Ya War Legends çekeceğim de.
Ne videosu çekeceksin?
Boş ver. War Legends diye bir şey.
O ne lan? Şu an dışarı bakıyorum. Çok güzel lan.
Ulan manyak. Adam resmen dürbünle dışarıyı izliyor.
Den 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 den.
Tatlarıdır. <laughs> Ve copyright. 2 dakika sonra. Arıyorlar. Alo. Telif yemiştir.
Oğlum aramıyor ki onlar.
Biliyorum. Bunu da ciddiye almasaydın keşke.
Ciddiye almadım zaten. Güldüm falan.
Chester yenilendi. Vaa.
Ortadaki sesler yenilenmiştir.
He, ortadaki Chester yenilendi. Ya senin sesin az geliyor. Aa, ortadaymışım ha ben. Ortada oldu.
Bedirangil'in nerede oturuyordum?
Lan unuttum la ben de. Şunu izlesi çocuk kızacak bana. Senin Allah belanı vermesin. O demir.
Şu an bakamadım evimde.
2 demir, bir diamond çıksa. Aa, full set. Diamond çıksın lan. O kapıl. O kapıl. <laughs> Lanet olsun.
Oha lan burada şey Hüseyin Gazi'nin hani tepesinde bir tane radar gibi bir şey var ya, onu görüyorum lan, çok güzel.
Lan manyak mısın? O kadar görebiliyor musun?
Ha.
Oha, korktum yemin ediyorum. Demir kılıç oldum. Oo, 45 saniye sonra 1v1 kaldık ve bu video çıktı, hayırlı olsun.
İyi tamam, bu videoyu atarsın.
Ya sesin çok kötü geliyor.
İyi tamam diyorum, bu videoyu atarsın diyorum.
Atarım da sen çamaşırları izlemeseydin iyiydi.
<laughs> Evlere bakmalı oyun.
Başlığını sen karar ver. Aa.
Yürüyen uçak.
Ulan şu yürüyen uçak mevzusu ne ya?
Ne bileyim mi? Şimdi bir tane çocuk var. İşte buna sokak raport
Röportajı.
aynen öyle bir şey yapıyorlar. Söylemedim zaten, neyse. İşte bundan yapıyorlar. Diyor ki işte bir çılgın bir mucit olsanız ne keşfetmek isterdiniz diye soruyorlar. Çocuk da diyor ki ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Abi öldüm. Neyse arkadaşlar video çıktı. Çok sevindim. Aa, 3. bölümde tamamlandı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın. Selam de.
Benim kanalıma abone olun.
Görüşürüz, hoşça kalın.